Ünal, kapıcıyla tartıştığın için mi gerginsin? Yoksa oteldeki tatsız toplantı aramızda sorun haline mi geldi?
Tatsız? Tatsız demek biraz hafif kaçmadı mı Sanem? Fiyasko desek?
Ne istersen onu diyelim. Ama o fiyaskoda benim hiçbir suçum yok. Her şey Cansu'nun kontrolden çıkması yüzünden oldu. Hem bir daha olmayacak. Yani bu son olacak, söz veriyorum.
Umarım son olur. Çünkü o toplantıyı unutmam uzun zaman alacak.
Ben yine de şansımı denesem belki bu tatsızlığı unutturup daha keyifli bir şeyler düşünmeni sağlayabilirim.
Merhaba Ünal Bey. Neyse siz yapın toplantınızı, ben odamdayım.
Ünal, akşam yemeğine kalmak istemediğine emin misin?
Sanem, mümkünse bu apartmana bir daha uğramak zorunda kalmak bile istemiyorum. Eğer beni yemeğe davet edeceksen buradan taşınmak zorunda kalabilirsin.
Ne yaptın sen? Feriha'nın babasına ne yaptın sen?
Ağzının payını verdim.
Ah Emir. İnanamıyorum, Emir döndü.
Dışarıda konuşacağız.
Derhal evinde bağırıp çağırdığım bu insanlardan özür dile. Ve ben seni görmek isteyene kadar kaybol. Toz ol.
Ya İlker'le olan programınızı mahvetmedim değil mi?
Yok canım, sinemadan yeni çıkmıştık zaten de. Sana ne oldu yine?
Emir geldi. Ambulans görmüştük ya. Rıza amca içinmiş.
Şaka. Ne olmuş peki?
Kalp krizi. Ünal Bey'le kavga ederken olmuş. Sonra Emir geldi işte. Babasına hesap sordu. Benim yüzüme bile bakmadı tabii. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki Lara. Kafam çok karışık.
Ya sana bir şey söyleyeceğim. Bu Ünal Bey'le Sanem Hanım'ın yakınlığı beni çok rahatsız etmeye başladı.
Yani nasıl bir yakınlık kastettiğini bilmiyorum ama... Yani ikisi de yetişkinler sonuçta. Özgürler yani.
Sanem Hanım özgür değil. Ya bu evde yaşadığı sürece, o otelden para kazandığı sürece, babamın parasıyla yaşadığı sürece özgür değil.
Tamam canım, öylesine söyledim zaten. Sakin olsana.
İlaç saati.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.